Allah Allah köfteler.
Al bakayım babam, seversin sen.
Sağ ol, teşekkür yeter. Sağ ol.
Yetmez, yetmez sana. MKC.
Sağ ol kardeşim.
Bak kardeşim.
Hop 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 hop, hayır hayır hayır. Unuttun galiba travmayı.
Canım, fırsatçılık bitti. Çocukluğumdan beri köftelerimi yiyorsun.
Aslan.
Allah Allah.
Kaptır.
Ay gerçekten yedin.
Yiyorum.
Ne oldu?
Destek aldım.
Ha öyle mi? Ne yaptın? Psikiyatriste falan mı gittin?
O bana geldi.
Ah, gerçekten Allah'tan senin bir sevgilin yok. Ne güzel işte yılbaşında dizimin dibindesin.
Kısmet.
Nasip ama elini çabuk tut. Anneannemden önce evlen.
Oğlum. Dikkate alacağım bunu Kaan.
17.
Hadi.
7.
Birinci Kinko.
Çinko, çinko.
Çinko ne ya? Kinko daha iyi.
O daha doğru.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, İşte bu! İşte bu! Bakalım hadi. Oo. Gel. Oh.
Oğlum.
Sana da.
Bu sene ne niyet tuttum biliyor musun? Bu sene seni bu evde görmek istemiyorum o kadar. <laughs>
Halacığım gel öpeyim bir. Oh. Mutlu seneler gel.
Ne oluyor burada?
Feridun amca.
Gel.
İyi ki varsın.
Gel. Gel.
Sen de iyi ki varsın.
İyi yıllar. İyi seneler.
İyi seneler anacığım.
Mutlu yıllarımız olsun.
Sarılmayacağız değil mi? <laughs> Güzel.
Zaten ben yeni yıla niye kendi evimde seninle giriyorsam.
Oğlum sanki ben biliyorum.
Geç lan bu işleri.
Baba hediyeler.
Aynen.
Haydi. Haydi.
Geçin bakalım.
Gelin bakalım. Gelin bakalım.
Yeni yılın kutlu olsun. Bu sene görüşmek üzere.
Oo, piyango biletleri de varmış.
Biletleri dağıtıyoruz. Biletleri dağıtıyorum. Al bakayım sana bu.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar Hamile.
Ne diledin?
Ver baba, bana da ver ya. Bana da ver. Ver baba. Ver, ver, ver.
Al çeyrek.
Baba bana niye tam yok ya?
Tam yok oğlum işte çeyrek.
Baba bana da tam yok.
Yürü git be.
Evet aç bakalım ne var.
Lan Mert. Hay senin yapacağın işin içine be. Lanet olsun lan sana, ne yaptın lan bunu? Anteni sana sabitle demedim ben.
Sevdin mi?
Poyraz da hep böyle kayıyor bu.
İşte yeni yılın ilk azarı geliyor.
Ya dede ya.
Ne dilediğimi duymak istersen gel. Ben hallederim baba, hallederim. Hiç sıkıntı yok.
Dur lan dur.
Hallederim, sen otur baba, otur.
Yıldızlar çok güzelmiş.
Buradan güzel çeker.
Nilüfer nerede?
Tuvalette herhalde.
Peki Barca?
Anteni yapmaya gitti ya.
Yeni yıl hediyem bahçede. Ben Ahsen bu arada.
Bu kimin? Bu neyin parçası? Bakın bakayım. Bu bir şey mi? Arabanın parçası mı?
Vallahi yeni yılda güzeldir buradan. Yıldızlara bakması yani. Bir dilek tut bak. Hele bir de yıldız kayarsa bir alana bir bedava.
Ne diledin?
Uzun zamandan beri dilemediğim bir şey. Mutlu olmak. Sen? Hadi ya. Mızıkçılık yapma.
Yağmur! Al Kaan'ı gidiyoruz.
Abi!
Gözüme bak, gözüme bak, gözüme bak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.